Cam paketi alacağız yeter.
O göz.
Yeto. Cam paketi.
Yeto mu diyorsun?
Evet. Pardon.
Ne yeter?
<clears throat> Yeter amına koyayım.
Aa! Yapma şunu yapma.
Lan cam paketleri yok.
Yazdan Bizans köpeği.
Ben sensin Bizans köpeği.
Gardını al.
<laughs>
Gardını al Bizans köpeği.
Yani cam paketi yok.
Bu çocuğu davayla vuracağım illa kafasına. Şimdi olay neydi? Devam. <gasps> Gözleriniz çok güzel.
Evet. Bu arada arkadaşlar modlu Ana!
Lan.
Ana! Ana!
Ananı. <laughs>
Şu an bu oyunu modlu oynuyoruz. Abla ölürsün gel.
Birinden benim sesim sekiyor. Gidin mikrofon.
Ha.
<gasps> Lan senin.
Ariel ya.
<laughs>
Şurada kocaman bir şey var dur.
Beni sadece Cansu elleyebilir.
Ben.
Lan oğlum buymuş. Ben bunun içini açmaya çalışıyorum.
Ah, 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 bar, bar altında kalacaksın aşkım.
Ne? O neyin altında kalacak?
<laughs>
Oğlum bu yirmi bir bin. Lan kırıyorsunuz. Lan kırma.
Benim sana artık
Aa, artık. Sen bunu niye kırıyorsun Tatama?
Aa, ana bu muydu?
keyfi.
Atahan sen gerizekalı mısın?
Ya oğlum. Sen mal mısın? <laughs>
Çok eğleniyorum.
yirmi iki bin ya.
Bir de soruyor musun gerçekten?
Çok eğleniyorum şu an.
Neyse anladık ki bu yayın troll yayını arkadaşlar. Oyun oynamayacağız amına koduğum yerinde.
Ananı avradı. O ne?
Bu elli yıldır üzerinde çalıştığım özel hareket.
Abla bir şey söyleyeyim mi? Ben dünyanın en iyi atlayıcılarındanım.
Ben atlarım ya. Tamam oyunu bilmiyorum.
<clears throat>
Öldü mü o?
Bunlar patladı.
Ha?
Göze bakıp duruyorum.
Dur dur tamam tekle kurtaracağım.
Hı.
İyi misin?
Emma, İyi misin?
Ben bakmayacağım, göze geldik. Gel.
Ananı avradı.
Ne oluyor ne oluyor? Ne oldu?
Sanırım ananı avradı geliyormuş lan hala.
Ananı avradım, bu ne lan?
Bahar bilmiyorum. Küçük. Neyse bizi ilgilendirmiyor. Oğlum bağır. Bağırma lan.
<laughs> Ne oluyor ya? Ölüm sessizliği çöktü.
Ariel top gibi bağırıyor ya.
Ariel'in bağırmaları beni daha çok korkutuyor kadından.
<laughs> Alırız. Ya tipe baksana şunun ya.
Öldü mü bu?
Ee,
Allah'ım sonunda öldü ya. Nasıl bağırma o ya?
abla diğer sandığı buldunuz mu asansöre?
Hayır bulmadık. Hadi gidelim. Bu ne? <gasps> Ne? Lethal Company'deki?
Aa, onun da modunu koyduk.
Aa, çok iyi.
Lethal Company gibi U Q'ya bastığımız zaman şey olsa.
Ee, Atakan biri var. Atakan iyi misin? İyi misin? Atakan patladı. <laughs>
Ya bu bu enayi Ariel cüceleri öldü ha.
Şurada şey var. Onu alalım.
Şaka yapıyorsun.
Hadi ya.
Ha, enayi ya, tam bir enayi cüceler bir vurdu.
<laughs>
Kalktı.
Burada bir şey varmış. Abi biz lethal oynasaydık. Bütün itemler lethal.
Bir de bayıl Feriye.
Aa!
Ya bu Bahar niye böyle ya? Bu Bahar niye?
<laughs>
Delireceğim, kafayı yiyeceğim ha.
<laughs> Sen bana neyle vurdun?
Vallahi kafayı yiyorum ben şu an.
Ananı satayım.
Aa!
Gerizekalı aptal. Çarptı geldi bana ya.
Abla, abla, abla bir de size cüceleri öldüğümü söyledi.
Kafayı yiyorum.
Bu beni öldürdü bu arada.
Böyle yapar.
Yalan söyledi.
<laughs>
Hain.
Bak şimdi. En büyük hayalim de. Kobe Bryant!
<laughs> Vurdu bu arada.
Ana avradını dur kaçtı.
Mı bu?
Elimde eşya var dediğim minicik bir şey.
<laughs>
Bana öyle bakma. Dön bakayım bana.
Ha?
<laughs> Biraz konuşsana Ariel. Bir gel bakayım buraya.
Dur abla burada oha bir dakika.
Ariel bırak şunu.
Kapıya ne oluyor lan açıyorum. Ona ne oldu lan? He? Aslı gel top yapalım buna.
<laughs>
Gel gel. Top yapalım.
Ölecek şimdi. Ah buldu.
Ölmem ölmem.
Nasıl duyuyor lan bu beni?
Abla seni nasıl duydu?
<laughs>
Abla!
Yayını mı izliyor acaba?
on beş canım var.
Abla nasıl duydu? Ben yazdım.
Bilmiyor. Ha, gerizekalı. Bunu sen böyle baba pro gibi götürebiliyorsun.
Osuruk.
Ben bir gün buna bindim.
Açın lan kapımı.
Ama hızlı koş. Hı, hı, <laughs> hızlı koş.
Padişahınız geliyor. Aç kapımı aç.
Kes lan. Hızlı koş.
Köle.
İt. <laughs> Koş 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 koş.
Aç kapımı aç. Şunu al lan. Ariel kölesi. Aa Ariel ne? Abla sana deme.
Arkadaş ya.
Allah. <laughs> Aa seni keserim. Seni keserim. Seni keserim. Sakın bana bulaşma. Sakın bulaşma. Seni keserim. Aa keserim seni. Sakın bana bulaşma. Aa! İmdat. Hayır. Yardım et. Yardım et. Aa! Hayır.
Orada mıydınız?
Atakan çok korktu.
Kapı kapandı. Bir dakika şöyle bir bırakayım.
Tut. Atakan.
Ya şu kapıyı kapatmasana mal değil ya. Mal ya. Harbi mal ya.
Biri geliyor, biri geliyor.
İki dingil. Ay daha yeni dingil diyordum mal.
Ben geldim abla.
Din.
Birisi harbi mal.
Ben izledim onu bayağı bir aşkım, merak etme.
Testere dikkat edin, dikkat edin.
Aa, beni kesecek.
Ya.
Oğlum bu bu kadar büyük değildi lan şeyde.
<laughs> Neden?
Kim öldü?
Kimse.
Kimse.
Bu ses ne lan?
Adam geliyor.
Bu ses ne?
Okur diyen adam. <gasps> Testere parçalıyor eşyaları.
Ya oğlum ben görmedim.
Senin bu testereyi buraya...
Koyma koyma koyma.
Çık Ariel abla çık abla çık
Kim koydu biliyor musun?
Ya tat...
abla çık.
Hayır oğlum ben koymadım. Vallahi, tamam ben koymuş olabilirim ama yanlışlıkla oldu. Allah pompalı.
<laughs> Okur geldi okur.
Oku Allah'ın adıyla.
Sen mi yaptın bu okur muhabbet? Bu arada bunu tam koyamazsak paramparça olacaklar.
Evet.
Ee, iyice ittirelim.
Ha koyduk sanırım.
Sanmıyorum.
Koyduk ya.
Ariel Q'ya bas.
Hayır. Tamam.
Abla Q'ya bas.
Hayır.
Aa!
Wow.
Bunu bak abla bak şimdi ben öleceğim, geri dirileceğim.
Hayır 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 hayır. Güzel. Oh be.
O altmış üç K.
Oha altmış üç bin. Oha doksan üç bin mi?
Woohoo! Çok iyi.
Hadi gidiyoruz. Bu, bu parayı çok iyi harcamamız lazım.
Deme öyle, onu söyleme.
Oku diye sıkmazlar inşallah.
Ariel öldü. Okuyum ben ya. Gitme lan. Lupin'i s**ti.
İyi misiniz?
Emoji iyi misin?
Emrecan. Gidelim buradan, gidelim buradan ne olur. Oku deyip duruyor bu adam bana. Paramız mı yok? Lanet olsun. Siktir git.
Oha yedi bin mi?
Abla ne bu?
yedi binlik ne?
Abla son anda koydum.
<laughs> Öyle bir şey yok.
Ah be.
Yani.
Hayır hayır. Aa!
Aa! Abla!
Eşyayı kendi suratıma vurdum. Ben buldum bir şeyler. Gel. Gel, senin enerjin yok, gel. Sen burada dur. Tamam. Burada dur. Sev. Oha! İlk defa üçüncü levele geçeceğiz. Kutlayın. Bu başarı bizim.
Ariel'i koyduk mu lan içine? Ay koymadık, Ariel'i koymadık.
Olsun.
Ya niye koymuyor çocuğu ya?
Aa. Ya o, düştü aşağıya düştü ya. Burada kalsın.
Aa, tam bitmiş zaten, geri dönüyoruz.
Five minutes later.
Ay!
<laughs>
Yok artık.
Abla bu arada Tataman benim kafamı dışarı attı doğmayayım diye.
Oo!
Atakan mı yaptı onu?
Atakan şimdi layığını bulacak, merak etme.
Evet.
Alış artık buna ya. Toksik, toksik yani. Toksik ilişki.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar.
Atakan'la bizim aramızdaki toksik ilişki arkadaşlar.
Ya.
<laughs>
Ya dur, adamı tam geçiyordum var ya o be. Ananı!
<laughs> Demiştim.
Knockout. Hmm.
Abi sen de tek tek kapılarda...
Nasıl gidecek bu çocuk?
Bilmiyorum ya. Bir anda arkanı döndüm, döneyim deme de. Run.
Görmedi zaten. Ya yanlış mı girdim?
Gördü de.
Ha, şimdi gördüm.
Götümden vuruyordun galiba.
Eyvah. İnşallah gidebilir.
Ha, o gelene kadar bu kaçar.
<gasps>
Ha ne ne?
Aha.
Ne alaka? Harbi ne alaka?
<laughs>
Ne alaka? Ne alaka? Ne alaka? Ne alaka? Ne alaka? Ben gemime gidiyorum. Hadi görüşürüz.
Sese bak.
İyi ki de buraya gelmiş bu arada, buraya kadar.
Çok zorluydu. Oh.
<laughs>
Aman Allah'ım.
Atakan şimdi layığını bulacak, merak etme.
Evet.
Benim canım yine bir şişeceğim ama artık bıktım, yeter ya.
Evet, Can nerede? Hani?
Almadık.
Hepsini Atakan yedi yine.
Al, yoktu çünkü mağazada. Pazarda bitmiş.
He.
Ama abla bak ne aldım cep bakın.
Senin ben ta. Ya oğlum bu ne işimize yarayacak şimdi?
Abla bunu da cebimize koyuyoruz işte. Yani yanımızda taşıyabiliriz. Gerçi bunu da taşıyabiliyoruz ama bu kocaman. Abo. Abla öldün mü? Pardon.
Ay sen tam bir, senin adını ben koydum.
Girin bence.
Sen piknik tüp.
O ne lan?
Bu ne bu ne bu ça- bu öl Aa, öldürüyorsan gerizekalı
Tamam. <laughs>
Allah.
Atakan ya.
<laughs>
<laughs>
Lan bırak. Bağır, Ariel bırak Ariel. Onu.
Ben bıraktım, ben taşımıyorum.
Onu.
Geri zekalı.
Ben bunu götürürüm. Dacılar nasıl gitti bu? <gasps>
Hı? O ne? Yo bunu bunu sevmiyorum ben. Bu
<laughs> Enayi harbi önüme geçti. Enayi ya. Aa.
gel var gel.
Enayi ya. Harbi enayi ya.
Ya ben abla Tataman'a söyler misin? Can ver.
Atakan Can. <laughs>
<laughs> Oğlum vallahi bilerek yapıyorlar ha. Çok ciddi bilerek yapıyorlar ha.
Bilerek yapıyor ya. Bilerek yapıyor.
Sen bana can ver, şu görevi yapalım hadi.
Pis oğlan var ya, bilerek yapıyor ya. Sıkılmadı da artık.
Ama
Hadi.
Oğlum bilerek yapıyorlar ama ha.
Aynı şeyi yapmaktan sıkılmadı da.
Tamam sen bana can ver. yirmi bin toplayacağız hadi.
benim canım bir ya. Böyle vurduğu gibi öyle biliyorum ben.
Tamam hadi lan ver
Evet,
Bir, bir, bir
ver.
bana da aynı.
dakika dur, ilaç içeceğim bekle.
Ee, gördüm. Ne haber? Ben sana küstüm ama. Barışmamıştım. O neydi lan? <gasps> Atakan. Mal müdürü. Mal müdürüsün sen. Gerizekalı aptal özürlü dangalak dangoş.
Aa nasıl öldüm ben ya? Abla? Abla ne oldu?
<laughs> Nereye yaşıyorum?
Kız ne bileyim.
Allah'ını seversen. Aha.
Aslı yaşıyor mu dedim, bir şey demediler.
Ariel'e sorsana.
Kimse bilmesin nerede olduğumu, sorarlarsa öldü dersin. Böyle gelmiş böyle de gider, kafam senden bile güzel.